Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İdil. Uzun bir aradan sonra YouTube'a geri döndüm. Bu kanalda ne yapacağız tekrar açıklayayım. Bu arada Toca Life World ve Roblox videoları gelmeyecek. Neden diye sorarsanız da artık nedense tablete çok fazla bakmıyorum. Brawl Stars belki gelebilir. Çok arada, söz vermeyeyim. Genellikle ben kendim yani masamın üstünde bana önerdiğiniz videoları çekeceğim. Lütfen video fikirlerinizi yazın burada. Hiç çekinmeyin. Ben yorumları hep açık tutacağım. Yani tutabildiğim kadar açık tutacağım. Siz oraya lütfen linçlemek yerine video fikri yazabilirsiniz mesela istediğiniz videoları. Böyle hani mesela sticker defteri yapımı dersiniz. Kitap okuma date dersiniz. Ne bileyim işte bir şeyler. Derseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu kanalda masaüstü genelde video çekeceğim. Yani istediğiniz kadar linçleyebilirsiniz ama masaüstü çekeceğim yani genelde ve ay yüzümü göstermemeyi düşünüyorum çünkü annem izin vermiyor. <laughs> Annem izin vermiyor arkadaşlar, neden sizce? Bilmiyorum ben de nedenini. Ama ben de saygı duyuyorum anneme izin vermediği için. O zaman bence bu şimdi bu kanalda ilk videom <laughs> yani çok sonradan o videoları silebilirim ya da başka bir hesap da açabilirim arkadaşlar şu anda. Kendime yeni bir hesap açmak istiyorum aslında. Şimdi onun kararı arasında kaldım. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim büyük ihtimalle. Eğer bu videoyu izliyorsanız yorumlara yaz. Sadece yeni bir kanal açayım mı? O kanalda da hangi ne adının ne olduğunu gösterip o kanalda abone olmanızı söyleyeyim mi? Yaz bunu yorumlara yaz. Ve like atıp abone like atıp biraz daha uzaklaşayım. Like atıp abone olmayı unutmayın sakın. Bu arada pijamamı giydim. Bu arada tırnaklarım çok kısa, evet biliyorum. Evet. Evet, olabilir. Olabilir. İstediğiniz kadar linçleyebilirsiniz bu arada. Umurumda, zerre umurumda değil. Bu arada beni sevenlere çok teşekkür ederim. Mesela benim bir tane videom çok izlenmişti Roblox. Çocuk mu evlat edindi ne bilmiyorum, saçma bir şey. Çok fazla izlenmişti. 7000 falan izlenmişti. Oha falan demiştim. Videolarda seni çok seviyorum falan yazmışsınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum. O zaman bu videomuz bu kadarlık olsun. Görüşürüz.